Birinci oldum. Birinci oldum arkadaşlar. Ben şu an şoktayım arkadaşlar ya. Birinci oldum. Arkadaşlar bir de kızda şey vardı. Ee, zincir setti. Bir de elmas kılıcı vardı kızın. Nedense. Lava düşürdüm. Ben kazandım. <laughs> Yani ben şu anda cidden şoktayım arkadaşlar ya. <laughs> Nasıl becerdim ya ben? Alex diyor, Stevie yapıyor. Birinci olmak çok güzel bir duygu arkadaşlar. Kızın skinde Alex'ti. Lava ittim onu. Aslında arkadaşlar ben lava ittim de sanki kız intihar etti. Öyle gibime geldi ama ben öldüm işte. Aha, yine girdi bu bak. Heh. Ya şu lagdan, lag mıdır bak mıdır nedir ondan nefret ediyorum. Ben durdurayım en iyisi. Ya da şey, bu oyundan çıkalım hemen. Ya birinci oldum ya. Hala ben şok. Hayatında ilk kez birinci mi oluyorsun abla diyorsunuz, evet. Hayatımda ilk kez birinci oldum. Arkadaşlar bu arada artık daha iyi oynayacağım. Çünkü bizim bilgisayarda Minecraft yüklüymüş. Benim haberim yokmuş. Bunu öğrenince ilk olarak abimi dövdüm. Şaka şaka. Biliyordum da bilgisayara girmeyi hatırlamıyordum. Yani mousepad aldı abim. Mousepad'le birlikte ben de oyuna girdim direkt. Hı, o oynamayı hatırladım. Yani mousepad de güzelmiş. Renk değiştiriyor. <coughs> Kırmızı, morla mavi karışımı. Adam girdiyse biz de gireriz. Hop hop. What? Abi yukarı çıksana. Yukarı çık abi. Abi yukarı çık. Yukarı çık. Ha, ne yapabilirim ben? Yalnız oyuna giren tek kişi benim herhalde. Hmm. What is for item to item to Hello. <laughs> Hello. Ay, kesin oyunu ben kazanacağım. Kimse yok ki. Hadi çıkalım. Yok, bir sürü kişi var, biz görmüyoruz. Aynen be, biz görmüyoruz. Bakalım. En son ben hello demiştim. Diyeceğim. Ben mesaj gönderdim. Ama benmiş. Hay. Ne? Merhaba. Evet. Şundan eminim. Kesin ben kazanacağım. Ne amaçlarla girdik oyuna? Troll yapmak için. Gerçekte olan. Aa, birinci oldum. Demek ki oyunu özenmeyince birinci oluyorsun. Hmm. Hiçbir zaman özenmedim ki. Aa, Spanish, English, German. Ay benim başına kadar durdurayım. Evet, yine maça girdik arkadaşlar da. Bu sefer yine kimse yok. Neden benim girdiğim maçlara kimseye girmiyor? Hello. Bakalım bir şey yapacaklar mı? Bye. Me. Class. Girdiğim her oyunda nedense şey var. Olmaz zaten. Yine ben çıkan. Doğru düzgün bir şey de gönderemedik size. Ee, biz de şey oynayalım. Survival oynayalım. Bir daha illa Hunger Games çekecek halimiz yok ya.
Bu da abi. Kusura bakmasın abim. Bu film filmi diyorum ya. Bunu kesinlikle yayınlayacağım. Şeyde doğdum yani. Ay şeyde doğdum diyorum. Hunger Games'te birinci oldum. Videonun adı da ee, birinci oldum yazsam mı direkt? Şöyle. Hileler. Şimdi. Hmm. Evet cidden bu abi. Hmm. Hmm, Costa her neyse adı. Tablet oyun şarkısı gelmiyor. Ama bilgisayarda geliyor. Evet. Köyümüzün içinde doğduk. Neyse. Bunun tipi ne ya diyorsunuz biliyorum. Ben taşım. Adım da Stone zaten. Bu kim ya bu? Ah, adamın kafasından zümrüt çıktı. Aha eşek. Çoğu videomda eşek karşıma çıkmıştır. Özellikle Ammar'ın olduğu videolarda. Çünkü bir kez çıktı, o da Ammar'ın olduğu videoda. Aha. Demirciye gidelim bir de. Hoppala. Yuh. Artık günümüz de oldu.
Bu şimdi diyorsun biliyorum. Ya yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Havuç. Zeynepler şey yapıyor. Bunlar burada tarladaki her şeyi alıyorlar gidiyorlar. Ben öyle yapmıyorum. Yani yine ekin size daha fazla şey kazandırıyor. Ama illa hepsini ben alacağım. Bunu diyorsanız. O sizin kararınız. Şöyle de yapabilirsiniz. Buradan toplayın. Evinize gidip tarlaya getirin. Buradan toplayın götürün. Ondan sonra evde biriktirin. Tarla yapıp evde biriktirin. Ama illa yapmayacağım diyorsunuz. Yapmayın. Zorla yapın demeyecek halim yok. Ben de diyorum niye çıkmıyorum. Abi bu arada daha artık daha çok birinci olacağım. Bilgisayardan oynayacağım. Vahahaha. Eşref Şerif çok daha güzel yapıyor.
Şimdi. Şimdi. Kendimize bir ev seçiyoruz ve benim seçtiğim ev, hiç uğraşamam deyip burayı seçecektim. Ama benim sevdiğim ev Reed. Reed. Burayı seçebilirim. Ama seçmeye pek gitmiyorum. Her neyse. Ağaç toplayacağım ben. Videoyu da durduracağım. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Ee, kanalıma like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.